Ormanlık alanda elli yaşındaki Afgan uyruklu Vezir Muhammed Noortani'nin yanmış cesedinin bulunmasının ardından derinleştirilen soruşturmada Noortani'nin kaçak olarak işletilen ocakta fenalaşarak hayatını kaybettiği belirlendi. Ocak sahiplerinin de aralarında bulunduğu şüphelilerin battaniyeye sardıkları Noortani'yi kaçak ocağın ortaya çıkmaması için hastaneye götürmek yerine benzin döküp yaktığı ortaya çıktı. Noortani'nin toprağa verilmesinin ardından yürütülen soruşturmada ocakta fenalaşmasının ardından önce hastaneye götürülmesi konusunda kararlaştırılan ancak sonrasında maden ocağı kaçak başımız ağrır düşüncesiyle Vezir Muhammed Noortani'nin akaryakıt istasyonundan beş litre benzin alınarak yakıldığı ortaya çıktı. Mahkemeden adli kontrol şartıyla serbest bırakılan şüpheli A Ç, olay sırasında kömür yüklenmesi için aracının başında beklediğini, bu sırada ocakta çalışan bir kişinin dışarıya gelerek Afgan uyruklu Vezir Muhammed Noortani'nin vagon ittiği sırada fenalaştığı haberini verdiğini söyledi. A Ç içeri girdiğinde Noortani'nin sırt üzeri yerde yattığını, bunun üzerine kalp masajı yaptığını ifade ederek kalp masajı yaptım. Bir kere nefes aldı. Hava alsın diye dışarı çıkarttık. Dışarıdayken taşıdığımız kişinin nefes almadığını gördüm. Ocak kaçaktı, bu nedenlerle kaçak ocak suçlaması ve o kişinin mevcut halinden doğacak suçlamalar üzerime kalır diye korktuğum için yüz on ikiye haber veremedim. Ocak çalışanları ocağın sahiplerini çağırdı. Önce Enver geldi, daha sonra Hakan geldi. Onların geldiği sırada da nefes almadığını biliyorum. Hakan ve Enver hastaneye götüreceğiz, arabaya taşıyalım dediler. Bunun üzerine battaniye üzerine koyarak maktulü araca yükleyecek. Ben hastaneye götürüleceğini düşünerek arabaya binmiştim. Araçta Hakan, Enver, Hakan'ın akrabası olan Ahmet isimli kişi ve ben vardım. Yolda giderken sadece Enver bana atalım dedi. Ben de saçmalamayın, hastaneye götürelim dedim. Sonrasında yolda indim dedi. Mahkemece tutuklanan şüphelilerden Enver G ise işçinin ocakta bayıldığını ve kalp masajı yapıldığını ancak yaşamadığına karar verdiklerinde battaniyeyle birlikte arabaya yüklediklerini söyledi. Enver G ifadesini hastaneye götürmeye karar verdiklerini ancak kendisine ait araçla götürme talebini reddedince diğer şüphelilerin oturup aracın yanında alkol almaya başladığını anlattı. Daha sonra boş bir araziye girdiklerini ve maktulün araçtan indirildiğini söyleyen Enver G ifadesinde şöyle dedi. Ben varınca herkes nabzına ve kalbine baktı ve yaşamadığına karar verdik. Battaniyeyle birlikte arabaya yükledik.
Hastaneye götürmeye karar verdik. Araca ben, Hakan, Alaaddin ve Ahmet bindik. Hakan yolda giderken Eray'ı aramamı istedi. Benden kendime ait aracımla hastaneye götürmemi istediler. Ben de kabul etmeyince oturup aracın yanında içmeye başladılar. Benzini Hakan almış, bana herhangi bir şey söylemedi. Tekrar Hakan'la buluştuk. Yanımda Ahmet vardı. Üçümüz arabaya bindik. O sırada Hakan Eray'ı arayarak, Afganlı'nın ailesini arayarak işe gelip geri gittiği şeklinde haber verilmesini istemişti. Araçta benzin olduğunu da bilmiyordum. Olay yerine varınca geri geri boş bir araziye girdik. Ne yapıyorsun diye sordum, araçtan indiler. Ahmet de Hakan maktulü indirmeye çalıştı. Yavaşça yere bıraktılar. Olay yerinden geriye doğru uzaklaştığım sırada araçta kafamı koymuş ne yapacağız diye düşünüyordum. Ahmet kapıyı açarak ben yapacağımı biliyorum dedi. on saniye sonra bir alev gördüm. Daha sonra Hakan araca binip bir an önce gidelim dedi ve olay yerinden uzaklaştık. Ben bu aşamaların tamamında yapılanın yanlış olduğunu bağırarak söyledim. Ben alevi gördüğüm sırada Ahmet'i görmüştüm. Benzini kimin döktüğünü görmedim. Mahkeme kararınca tutuklanan şüphelilerden Ahmet A ise olayı haber aldıklarında ocak sahibi olan kuzeni Hakan K ile olay yerine gittiklerini anlattı. Afgan uyruklu Vezir Muhammed Nortani'nin sırt üstü yattığını ve kalp masajına cevap vermediğini görünce Alaaddin bunu bir an önce götürüp polis ya da jandarmaya haber verelim dediğini anlatan Ahmet Ağa, ancak Hakan bunu kabul etmedi. Hakan benim infazım var, burada çalıştı öğrenilecek, ocak ve işçiler kaçak, bundan dolayı başımız ağrır. Yapacak bir şey yok, biz bunu yok edelim dedi. Ben olur mu öyle şey dedim. Afganlıyı battaniyeye koyduk, Hakan'ın aracına yükledik. Daha sonra Hakan'la ben arabaya bindik. Hakan diğerlerine siz burada bekleyin dedi. Çarşıya gittik, Hakan'la birlikte petrole gittik, beş litre benzin aldık. Tekrar diğerlerinin yanına gittik ancak orada yoktular. Hakan birkaç kere arayınca Enver'e ulaştı. Enver aracın yanına geldi. Enver, Hakan ve ben ölenin yüklü olduğu araca bindik. Hakan aracı sürdü. Benim bilmediğim yerlere kadar gittik. Daha sonra aracı durdurdu, araçtan indik. Bagajdaki maktulü yere indirdik. Üçümüz taşıyarak altı yedi metre ileri götürdük. Daha sonra Hakan benden benzin istedi. Ben de benzin bidonunu getirdim. Hakan benzini Afganlının üzerine döktü. Bana da çakmağı çak dedi. Ben de onun talimatıyla çakmakla ateşi yaktım. Bu şekilde Afganlı yanmaya başladı. Daha sonra olay yerinden geldiğimiz araçla üçümüz geri döndük dedi.
Şüphelilerin mahkemedeki ifadeleri ortaya çıktı. Suçlamaları kabul etmeyen Hakan K., Ahmet A'nın "Hakan benzini maktulün üzerine döktü, bana çakma çak dedi. Onun talimatıyla çaktım ifadesine rağmen yolda küçük abdestimi yapmak için durdum. Enver Ahmet arabadan inmişti. Sonra baktım ateş yandığını gördüm. Müdahale edemedim diyerek suçlamaları doğrulamadı. Ahmet Ağa'nın benzini kendisinin döktüğünü söylemesine rağmen benzini kim döktü görmedim diyen Hakan K., Enver abi senin de benim de sicilim var, başımız ağrır diye söyledi. Ben de olur mu öyle şey diye söyledim. Amacımız hastaneye gitmekti. Araca ben, Enver, Alaaddin ve benim yanımdaki Ahmet bindi. Birlikte hareket ettik. Bir an önce ambulans çağırıp hastaneye götürelim dedim. Enver tereddütte kaldı. Daha sonra Ahmet, Enver ve ben üçümüz arabaya atladık. Hastaneye doğru hareket ettik. Alkollü olduğum için polislere yakalanmamak üzere ara yollardan gittim. Daha sonra bir yolda aşağı inerek küçük abdestimi yaptım. Ben küçük abdestimi yaparken arabadaki Enver ve Ahmet arabadan inmişti. Daha sonra baktığımda bir ateş yandığını gördüm. Müdahale etmek istedim ancak edemedim. Öncesinde ben evde kullanmak için benzin almıştım. Ben benzini kimin döktüğünü görmedim, bilmiyorum dedi.
Abi, abi, buradayım. Korkma, korkma, rahat ol.
Adli kontrol şartıyla serbest bırakılan şüphelilerden E D S S K ile birlikte Afgan uyruklu Vezir Muhammed Nourtani'nin kıyafetlerini sobada yaktıklarını kabul etti.
Abi, abi, buradayım. Korkma, korkma, rahat ol.